Futbol konuşmaları yeni programıyla birlikteyiz. Celil abi merhaba.
Merhaba, bu sıralar çok fazla görüşüyoruz Muratçığım.
Evet, kritik haftalara girdik.
Evet.
Cuma akşamı Samsunspor'un konuğu Galatasaray.
Evet.
Samsunspor 3. Lig için, Galatasaray Şampiyonluk için oynuyor. Maç birçok açıdan zor.
Hı hı.
Samsunspor haftalardır maç kaybediyor. 3. Lig tehlikeye girdi.
Hı hı.
Galatasaray zirve yarışını bırakmak istemiyor. Samsunspor için ayrıca Fenerbahçelilerin özellikle sosyal medyadan çok büyük bir algı operasyonu var Samsunspor üzerinde. Bu böyle bir baskısı da var Samsunspor'un. Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Hı hı.
Galatasaray maçı nasıl bir maç olur? Neler söylersin?
Vallahi bu algıları hep biz yarattık. Yani bunu artık bu algıların önüne de bundan sonra da geçemeyiz. Bunları yapıyorsak böyle bir atmosferde başkanından yöneticisine, futbolcusuna, taraftarına bir hengamenin içine girmiş pozisyondayız. Çünkü bakıyorum yıllar önce bakıyorsun Muratçığım, biz de bunu defalarca oynamış bir futbolcu kardeşinim, abinim. Yani her büyük takım geldiği zaman buralara hep korkulu rüyası oluyorduk. Ama demiyorlardı ki ya Samsunspor yenildi, maçı verdi, Samsunspor yendi, diğer takıma oynadı diye böyle bir kelimeler kullanılmıyordu. Demek ki şu anda bu kelimeler kullanılıyorsa o zaman tamamen yönetimsel anlamda bu işi iyi yürütemeyişin nedeni olarak görüyorum. Onu kenara atıyorum zaten. Onu düzeltecek olan kişiler de belli. Baştaki liderler. Şimdi Galatasaray Samsun. İki tane bence sıralamaya bakarak konuşmuyorum. Futbola bakarak konuşuyorum. Formsuz takım. İki tane çok fazla gitgelleri yaşayan takım son haftalarda. Puansal anlamda da sıkıntılar yaşayan bir takım. Ama Galatasaray şu anda yine zirvenin sahibi. Arkasında Fenerbahçe var.
Öyle veya böyle maçın favorisi.
Evet. Favori, %100 favorisi. Şimdi zaten ben bunu hep genellemesini yaparım. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki puan farkının 3, bazen 6, bazen 9 olmasının sebeplerinden en önemlisi Muratçım, iki takımın da inanılmaz kaliteli futbolcular var ama Galatasaray'ın bir farkı var. Çok kötü oynadığı maçlarda öyle birkaç tane oyuncular var ki giriyor ceza sahasının içine, şapkadan tavşan çıkartıyor. Verkaçlarla, çalımlarla, inanılmaz mucizevi gollerle maçın skorunu değiştiriyor. Fenerbahçe kilit maçlarının hiçbirinde skoru lehine çevirememiş. O kilit maçlarda yıldız futbolcular hiç piyasaya çıkmamış. Normal sıradan maçlarda çıktığı için puan farkı bu şekilde gidiyor. Şimdi Samsunspor'a bakıyorum. Samsunspor'da da biz onlardan bir tık daha kalite olarak zaten düşüyoruz. Onu inkar edemeyiz. Biz onlardan artımız bence biz takım oyunu daha iyi oynuyoruz. Motivasyonumuz olduğu zaman, üst seviyede olduğu zaman performansımızı yukarı çekiyoruz. Fazla koşarsak, fazla mücadele edersek bunun karşılığındaki müjdeli haberleri, müjdeli skorları hep almışız. Almaya da devam edeceğiz. Ama son zamanlar performansımızın düşmesinin sebebi coşkumuzu, heyecanımızı yitirmiş olmamız. İşte söylüyorum ya, taraftar bazında, yönetimsel bazda, futbolcu bazında ve hoca bazında.
Bu havayı kaybedersek sıkıntı yaşarız, defalarca söylemiştim ben. Şu anda onun eksikliğini yaşıyoruz. Özellikle taraftarımıza buradan seslenmek istiyorum. Bu motivasyonu sağlayacak olan taraftarımız. Taraftarımız gerçekten Samsunspor için, özellikle Anadolu takımları ve Samsunspor için itici güçtür. Bunu futbolcuları kendine silkelenme adına taraftarlarımız bu görevini yerine getirmelidir. Bu zamana kadar getirdi ama son 4-5 haftadır beri ben bunu görmüyorum. Ta ki Rize maçından itibaren bakıyorum, ben Rize maçında da oradaydım. -4 derecede karın altında baktım 1500 kişi var ama o 1500 kişi Can havliyle takımını destekliyordu. Bu sayının artması lazım. Yani tamam Ramazan var, iftar var, soğuk hava, bilmem ne hava, stat uzak, statın içi kötü, yağmur yağdığı zaman sel. Bunu bahaneleri çoğaltabilirsin ama tek gayemiz bizim Samsunspor. Tek markamız Samsunspor olduysa bu bahanelere sığınmayacaksın. Bu arkadaşların, bu futbolcu kardeşlerimizin, yöneticilerin, hocaların arkasında durmamız lazım. Artık final maçları var.
Biletler tükendi zaten.
Evet. Ya Galatasaray maçı tükenir. Ben bu Galatasaray maçını ölçü almıyorum. Ben bundan sonra olacak maçlarda biletlerimizin tükenmesi lazım. Eyüp maçında atıyorum. Sivas bize mi gelecek? Sivas maçında ve velhasıl diğer maçlarda bizim biletleri tüketmemiz lazım.
Sivas gelecek.
Bu maçlarda zaten her halükarda tükeniyor.
Yani biletlerin tükenmiş olması önemli değil. Sayı olarak çok olmak önemli değil. Nitelikli ve sahaya yansıttığın atmosfer çok önemli.
Evet.
Oradaki coşku 10 bin kişiyle de oluşturabilirsin o coşkuyu tribünde. 30 bin kişiyle de oluşturursun. 5 bin kişiyle de oluşturursun.
Ha şimdi tabii. Şimdi ne yapabiliriz mesela? Biz şu anda taraftarlarımıza biraz serzenişte bulunuyoruz. Yani takıma biraz daha sahip çıkmamız lazım. O enerjilerini yukarı çıkartmamız lazım. Ama bakıyorum bu zamana kadar da taraftarlarımız hep futbolcularımızın potansiyellerini yukarı çektiler.
Evet.
Belki de şu anda futbolcularımıza iş düşüyor. Oynayacakları futbolla, görsel futbolla, mücadeleci ruhlarıyla belki bizim taraftarlarımızı yukarıya çekebilirler diye düşünüyorum. Bu Galatasaray maçı da onlar için bir fırsat. Murat.
Evet, biraz önce de sordum. Özellikle Fenerbahçe tarafından Başkan Yüksel Yıldırım üzerinden Samsunspor'a bir algı operasyonu yapılıyor. Samsunspor'un bazı futbolcular işte kaleci Okan ve Emre Kılıç üzerinden bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Bu süreci nasıl değerlendirirsin? Yani futbolcular bunlardan etkilenir mi? Bakıyorsun Fenerbahçe önce iğneyi kendine çuvaldızı başkasına batıracaksın diye bir laf vardır. Bir söz vardır. Fenerbahçeliler içeride dışarıda Galatasaray'a yeniliyor. Ama Samsunsporlu futbolcuların Galatasaray'a maç vereceğini ima ediyorlar. Yani herkes kendisi gibi bilir başkasını diye bir laf vardır ya. Fenerbahçeliler şimdi Samsunspor'un Galatasaray'a maçı vereceğini iddia ediyor, ileri sürüyor. Başkan da geçen akşam programa çıktı, televizyon programına. Biz 3 puan için çıkacağız, kazanmak için mücadele edeceğiz. Ben de maça gidip maçtan önce futbolcularıma motivasyon konuşması yapacağım dedi.
Evet.
Yani bu tür olaylar, bu tür sosyal medya mesajları, algıları futbolcular etkiler mi abi?
%100 etkiler.
Etkilememe şansı yoktur. Ama şu biraz önce dediğim başkanın programa katılması, ben tasvip etmiyordum o programa katılmasını. Çünkü konsept çok farklı, o programın konsepti. Her an her an seni başka bir kulvara çekebilecek potansiyeldeki bir program o. Sonuçta Samsunspor'un başkanı olabilirsin. Samsunspor'un kulüp sahibi olabilirsin ama bir nevi Samsunspor'un başkanısın. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. Bence Yüksel Başkan'ın konuşmalarında bazen lafların nereye gideceğini çok fazla rahat olduğundan dolayı bu lafların bazen nereye gideceğini farkına varmıyor. Bu rahatlık da aslında Samsunspor Kulübü'nün sahibi olmasından kaynaklanıyor. Eğer Samsunspor Kulübü'nün başkanı olarak kendini birinci planda düşünse üsluplarını biraz daha ölçülü ve tedbirli ve dikkatli davranarak söyler diye düşünüyorum. Çünkü bu Samsunspor Kulübü'nün sahipliği onda biraz konuşma lüksü veriyor kendisine. O şeyi veriyor ona, rahatlığı veriyor.
Rahatlığını veriyor.
Ondan dolayı da eksileri var ama son konuşmasını dikkatlice dinledim. %90 kendini, takımını ifade edebilecek potansiyelde konuşmalar yaptı. Ondan dolayı da mutluyum. Bazen konular başka bir yere gidecekken bile kendisi onu tutabilme özelliğini başardı. Tamam, birkaç tane gene böyle kelime hatası yaptı ama bence maçtan önceki bu konuşması en azından kendini ifade edebilme, takımını ve camiasını ifade edebilme anlamında bence bir tık daha iyi oldu. Ama ben gene her zaman söylüyorum, bu duruma sokanların başında başkanımız geliyor. Yani inkar edemezsin. Sen bir büyük camiayla hiçbir şekilde baş edemezsin. Samsunspor Kulübü'ne de birisi tek başına saldırsa o da edemez. Mesela o programından önce biliyorsunuz bazı şeyler döndü. Klipler o programa katılacak diye Yüksel Yıldırım. Yanlış görüntüler olunca ben dahil herkes tepki verdi.
Görsel var. Evet.
Anında çekme potansiyeli oldu. Niye? Arkada bir büyük bir kitle var. Büyük bir camia var. Onu kimse karşısına alamaz. Şahıslar karşısına alamaz. Sen ne kadar kuvvetli ve kudretli de olsan. Hiç bundan bir cibisi yok. Başkanımız geçen seneden bu sene o diyalogların içine hem çekildi hem çok fazla içine girdi. Ondan dolayı kendisi de zaten yanlışlıklarını defalarca gocunmadan söylüyor. Bundan sonra artık bu gocunmadan söylediği sözlerin üstüne gitmeden bunları frenliyor. Artık bunlardan artık yavaş yavaş bu camiayı uzak tutması lazım.
Zaten hata yaptığını söylüyor. Yani orada oyuncuların kalbiyle beyninin çelişmesi bugün olsa söylemez dedi.
Evet. Ama hatayı tekrarlamaması lazım. İnşallah bundan sonra hatayı tekrarlamaz. Odaklanacağımız nokta bizi ilgilendirmez. Kimin birinci, kimin ikinci olması kardeşim. Senin dediğin gibi tarihi bir fırsatımız var. Üçüncü bitirmişiz. Ne kadar da son haftalar kötü performans da göstersek diğer rakipler de rezil. Dün değil ertesi gün bir Beşiktaş maçını izledim. Kusura bakma Murat. Yani Türk futbolu buysa biz ne izliyoruz arkadaş? Şu Beşiktaş takımında ilk 11'dekilerin hemen hemen hepsi dünyaları alıyor. Senin bu kadar kötü oynamaya, kötü mücadele etme lüksün olamaz kardeşim. Anlatabildim mi? Yani kalite yerlerde sürünüyor Türk futbolunda. Bunu Samsunspor olarak da bizim değerlendirmemiz lazım. Şu ana kadar değerlendirdik. Alınan 18 puanın 5 puanını almışız. Hala ligde 3. sırada duruyorsak Yüksel Başkan'ın dünkü konuşması gibi televizyonda Takımlar da çok kötü. Onların da kötü olması bizim konumda tutuyor. O zaman bunun avantajlarını faydalanmamız için bir an önce toparlanmamız lazım. Çünkü aşağıdan ne kadar da kötü olsan son haftalar çok çekişmeli geçeceği belli yani. Arkadan Başakşehir'in gelmesi, Beşiktaş'ın ne kadar da kötü olsa bir büyük bir camia olduğu için o üçüncülüğü zorlayacağı göz önünde bulundurarak bu avantajımızı daha kaybetmeden artık bütün maçlara odaklanmamız lazım. Galatasaray da bunlardan bir tanesi. Senin dediğin gibi yenersek üçüncülüğümüzü biz orada sağlamlaştırıyoruz kardeşim. Bana ne Galatasaray yenmiş yenilmiş bilmem ne olmuş. Ben kendime bakarım. Bu ifademizi, bu duruşumuzu biz tam net gösteremediğimiz için bu polemikler oluyor. Murat, artık bu saatten sonra artık önümüze bakalım. Bir çuval inciri berbat etmeyelim. Böyle bir kelime vardı biliyorsun Murat.
Evet.
Bunun da hikayesi ufak söyleyeyim ben sana. Şimdi incirler toplanır, kurutulmak için ilk önce hasattan alınır, fabrikalara gelir. Fabrikalarda kurutulur. Kurutulduktan sonra içinden sağlamları seçilir, bir çuvalın içine konur. O arada yanlışlıkla o kurutulanlardan içinden bir tane çürük olduğu zaman, o çuvalın içerisinde kaldığı zaman bütün incirler çürümüş olur. Yani bir çuval inciri bir tane bir olay berbat eder. Onun için bu kadar iyi işler yapmışız, sezon sonuna geliyoruz. Ufacık nedenlerden, ufacık yanlışlardan bir çuval inciri heba etmeyelim. Hayallerimizi heba etmeyelim. Bu taraftarımızın yıllar sonra böyle bir beklentisi var. Öyle ya da böyle bu konuma gelmişiz. Bunu ne olur sonuna kadar devam ettirelim diye düşünüyorum ben.
Hakem endişesi yaşıyor musun? Mesela bu maçın sonucunu Türkiye'de bazı maçlar Türkiye'de hakem kararlarıyla sonuçlanıyor.
Nasıl olacak?
İşte yapı deniyor.
Hı hı.
Aslında yapının kolladığı, yapının arka çıktığı iki takım Fenerbahçe, Galatasaray. Bugün en çok ağlayanlar da, en çok sesi çıkanlar da onlar. Türk futbolu bu iki takım üzerinden yönetiliyor bir anlamda. Son haftalarda hakem performansları da çok eleştiriliyor. VAR hakemleri yabancı olmasına rağmen onlar bile çok kötü performans sergiliyor. Bu maçı önüne hakem geçebilir mi?
Ya şimdi geçer dersem geçmişe yanlış, geçmişe haksızlık etmiş oluruz Muratcığım. Şimdi geçmişte bizim yıllarca oynadığımız maçlara bakıyorum. O zamanlar televizyon yoktu. Bir TRT1 vardı. TRT1 de doğru maç yayını vermiyordu. 40 saniye 1 dakikalık maç görüntülerini sadece 2 gün 3 gün sonra görebiliyorduk. Televizyon yoktu. Ondan sonra son zamanlar çıktı. 4. hakem yoktu. Göz şey yoktu. VAR yoktu. Bu kadar fazla yorumcu yoktu. Bu kadar göz önünde tabii paralar yoktu.
Bu kadar çok kamera yoktu.
Para o ayrı bir konu. Ama şimdi bakıyorsun her ne kadar yanlış da yapsan insanların göz önünde olduğu için bir hatayı yapabilirsin. İkinci yaparsın, üçüncü yapamazsın. Biz defalarca hatalarla karşı karşıya kalmış Anadolu takımlarından birisiyiz. Bir maçta görülen hataları saysam haddi hesabı yok Samsunspor'un. Yıllarca burada konuşuruz. Ama şu anda göz önünde bir maç. Herkesin gözü önünde. Var herhalde VAR'ın da yabancı olacak büyük ihtimal hakem. Yabancı hakem var. Yabancı hakem bir hata yapsa ikinci yapma şansı yok. Yani ben çok fazla maça tesir edecek hataların olacağını, sayısının fazla olacağını zannetmiyorum. Burada en önemli şey futbolcuların konsantresi, seyircimizin konsantresi, coşkusu. Bence en önemli belirleyecek, bu maçın sonucunu belirleyecek iki neden. Futbolcuların performansı ve seyircilerimizin performansı.
Samsunspor nasıl kazanır? Celil abi nasıl oynaması gerekiyor?
Koşacak. Samsunspor'un kapasitesi belli. Samsunspor'un inanılmaz yetenekli futbolcuları yok. Saydığımız kişileri ben hep övüyorum. Holse'yi övüyorum, Muadin Maji'yi övüyorum, Niçem'i övüyorum ama bunların da kapasiteleri belli. Bir Anadolu takımlarında çok koştukları zaman performanslarının üzerine çıkabilecek kapasiteler. Çünkü fizik kapasiteleri çok iyi olduğu zaman. Yoksa inanılmaz şapkadan tavşan çıkaracak pozisyonda olan bir futbolcu grubu değil. Ama inanılmaz derecede özgüvenli, özverili oynayan, performansın üstüne çıkabilecek kapasitedeki futbolcularımız var. Ne yapması lazım? En az Galatasaray kadar performans artırıp koşması lazım ki Galatasaray'ı bozması lazım sahasında. Çünkü baktım ben bütün maçlarına gittim Samsunspor'umuzun. İnan buna, tempomuz düşük olduğu maçlarda seyircimizin de temposu düşük oluyor. Bakıyorsun gruplarımız bile uyuyor tempomuz olmadığı zaman. Biz de inanılmaz o tempoyu artıracak çalımlarla, ikili verkaçlarla, inanılmaz görsel şovlarla o seyircinin heyecanını artıracak futbolcu kadromuz da yok. Onun için ne yapmamız lazım? Mücadeleyi ön planda tutmamız lazım. Ne zaman bizim mücadelemiz, koşu tempomuz çok fazla oluyor, o maçı seyircimiz de havaya giriyor, o maçı çevirebiliyoruz. Tek gayemiz bizim önde basacağız, geride kabullenmeyeceğiz. Çünkü biz geride kabullendiğimiz tüm maçları kaybettik. Bakın Göztepe'ye yediğimiz gollere bakın. Geride kabullendik. Adamlar üzerimize geldi. 2 tane 3 tane attı. Sonra geride kabullenmedik. Gol atmak için öne çıktık. Maçı çevirdik. Öyle nice maçları sayarım. Biz geride kaldığımız yani Rize maçı dahil geride kabullendiğimiz tüm maçları kaybettik. Geride kabullenmeyeceğiz kardeşim. Önde basacağız. Önde yarı sahada, onların yarı sahasında bu işi bitirmemiz lazım Muratçım. Dediğim gibi ben çok ümitliyim. Bu maçlarda özel bir motivasyona gerek yok. Her zaman söylenir. Hoca bizim rahmetli Erdoğan Arıcam her maçtan önce motivasyon konuşması yapardı ama büyük maçlar çıktığında maç konuşması olmadan sadece kadroyu açıklayıp ilk 11'i açıklayıp hemen stada doğru otobüse binerdik. Hiç kesinlikle maç konuşması yapmazdı. Bunu da zaten şöyle açıklardı. Burada ben ne konuşacağım? Burada sahada futbolcular konuşacak, kendine konuşacak, taraftarı için konuşacak derdi ve nitekim büyük maçlardaki performansımız ona göre şekillenirdi. Onun için hiç motivasyona gerek yok. Futbolcu kardeşlerimiz neyin ne olduğunu biliyor. Gönlünü kalbini koyarlarsa sahaya inşallah iyi olur. Ha olmazsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Sağ olsunlar bu zamana kadar buraya kadar getirdiler bizi. Bundan sonra da inşallah finali gösterirler. Ama bizim güzel bir şey söyledi Yüksel Yıldırım geçenki programında da dinledim. Bunu ben defalarca bu programlarda söylemiştim farkındaysan Murat, ne dedim?
Şampiyon olmak istiyorsan büyük maçları çevireceksin. Birkaç tane maç alacaksın. Beşiktaş'ı yeneceksin, Galatasaray'ı yeneceksin, Fener'i yeneceksin, Trabzon'u yeneceksin. Biz Trabzon haricinde hiç kimseyi yenemedik. Yani üç büyük takım dediğimiz Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş maçlarında ikisinde beraberlik puan aldık ama maç alamadık. Bizim maç almamız lazım büyük maçları. Eğer hedefimiz yukarılarsa, hedefimiz ikinci, birinci ise bu maçları da ilerideki zamanlarda, ileriki senelerde tecrübe sahibi oldukça üstüne koya koya gideceğiz. Şimdi de aynısını söylüyorum. Biz üçüncü bitirmek istiyorsak bu üç büyüklerden birkaç tanesini çelme takmamız lazım Muratçığım. İnşallah o da bu maçta onlardan birisi olur.
Thomas Reis'te bir form düşüklüğü görüyor musun abi?
<laughs> Formu düşüklüğü, ben form düşüklüğünden ziyade hocanın diyalog eksikliği görüyorum hocanın futbolcular arasında. Özellikle yani ya Murat, Allah'ını seversen ya, futbolun dili birdir kardeşim. Yani İngilizce'de, Almanca'da, Türkçe'de konuşsan futbolun dili, duygusu birdir kardeşim. Bunu futbolcular da bilir, hoca da bilir. Ya sen şu Niçam olayında çuvalladın benim gözümde. Ben şu anda konuşmak istemiyorum. Sezon bittiğinde konuşacağım. Şu anda hocanın artılarını görüyorum. Çünkü inanılmaz derecede çok iyi işler yaptı şimdi. Ama eleştirdiği zaman da hep biz eleştirmişizdir. Kimse eleştirmezsen biz hatalarını söyleme lüksünü de yapmışızdır burada. Niçam olayında, Dimato olayında, Tayit olayında ben bunları konuştum. Dedim ki bunu kazanacaksın. Kazanmayacaksan neşteri vuracaksın. Eğer neşteri vuramıyorsan bunları idare edeceksin. Sezon sonuna kadar bunlardan ne kadar verim alabiliyorsan alacaksın. Ha, sezon sonu diyeceksin ki bunlar benim karakterime, bunlar benim kişiliğime, bunlar benim oyun sistemime uymuyor. Yol vereceksin. Ama onlardan faydalanacaksın. Biz son haftalar bu futbolculardan faydalanamadık. Bu futbolcular para alıyor. Sonuçta bunlar buğday almıyor. Bunlar arpa almıyor, ekmek almıyor. Para alıyorlar. Kulüpten para veriliyoruz. Yani bunlar profesyonel futbolcu. Bunlardan her şekilde almamız lazımdı. İşte burada köprü oluşturacak kişi menajer, genel menajer, yönetim, hoca arasında, futbolcu arasında köprü oluşturacaktı. Anlatıyor. İşte orada bizim bir genel menajerimiz var. Maçtan maça görüyoruz. Arada bir gidiyor yurt dışında başkanın yanında görüyoruz Fuat Çapa'yı. Ama bu gibi konularda devreye girmiyor. Ondan sonra artılarını hep kendisine yazıyor ama eksileri de hiç ortalıklarda olmuyor.
Celil abi, Samsunspor'un eksikleri de var. Benaser Antalya maçında sakatlandı. Bola ve Soner Aydoğdu sakat oldukları için kadroya giremedi Antalya'da.
Öyle miymiş? Onu bilmiyordum ben.
Yani onu hala bir açıklama yok onunla ilgili.
Hı hı.
Benaser'in ve diğer Bola ve Soner Aydoğdu ile ilgili de bir açıklama yok. Yani Galatasaray maçında oynayacaklar mı, oynamayacaklar mı?
Yok, sakat olduğunu açıkladılar mı? Onu bilmiyorum.
Ya maçtan sonra açıklamışlardı o sakatlıkları nedeniyle kadroya alınmadıklarını.
Hı hı.
Ama bugün çarşamba, 2 gün sonra maç var. Benaser'in durumunu bilmiyoruz. Bola ve Soner Aydoğdu'nun durumunu da bilmiyoruz.
Orada kesin bir şey var Muratçığım. Bak açık ve net söylüyorum.
Kulüp herhangi bir açıklama yapmıyor.
Murat.
Bu üç oyuncunun yokluğu eğer oynayamayacaklarsa Samsunspor etkiler.
Hı hı. Ya yokluğundan Yokluğunu bir kenara bırakarak arkadaş bu söylediklerinin hepsi muamma. Ya bir profesyonel takımda, tamam mı? Bir futbolcunun sakatlandığı zaman, maçta sakatlandığı zaman işlerine gelince mesela Emre sakatlanıyor, burnundan bir kırık oluyor. Hemen bir saat sonra diyorlar ki hastaneye kaldırıldı, şurada şu sıkıntısı var. Hemen idmanda sakatlanıyor, bir saat sonra hastaneye gönderiyorlar. Arka derisinde ödem var, ondan sonra. Bunda niye yapmadınız kardeşim? Hala da bir muamma var. Sakat mı? Değil mi? Sakatsa neresi sakat? Sakatsa nerede sakatlandı? İdmanda mı sakatlandı? Soyunma odasında mı sakatlandı? Yönetim kurulu odasında mı sakatlandı? Başkanla telefonda konuşurken mi? Psikolojik olarak kafada mı sakatlandı? Bunları bir anlatın kardeşim. En azından bir futbolcu kardeşlerimizin potansiyelini de taraftarlarımız bilsin, ona göre de davransın. Ona göre de yorum yapmasınlar. Yalanlara bu futbolcu kardeşlerimizi de bir kaosun içine sokmasınlar. Sakatsa sakat. Neresi sakat kardeşim? Nerede sakatlanmış? Bunları da ben sormayacağım. Gazeteci olarak gazeteci arkadaşlarım soracak.
Şimdi Antalya maçında sakatlandı Bennacer.
Peki idmanlara gitmedi mi? İdmanlarda çıkmadılar mı?
İşte bilmiyoruz. İdmanlar biliyorsun basına kapalı artık. Belli dönemlerde bir 10 dakika 15 dakika açılır.
Basınla diyaloğa giren oradaki hiçbir iletişimi sağlayan kimse yok mu? Muratçığım. Ya bunu öğreneceksin. Bana bunu sormayacaksın. Ben basın mensubu değilim. Ben burada gönlümden eski futbolcu olarak seni kırmıyorum. Geliyorum burada görüşlerimi anlatıyorum. Bunu soracak olan kişiler gazetecilerdir.
Celil
Anlatabildim mi?
abi şu
Bu kadar muammanın olduğu bir şeyde ben de merak ediyorum.
anda
Konuşamıyorum. Ne konuşayım diye bakıyorum burada.
<laughs> biz de sorularımızın cevaplarını da alamadık. Ben de o yüzden sana soruyorum.
Bana sorma, ben gazeteci değilim.
Şimdi şunu soruyorum.
Bilmiyorum çünkü. Heh.
Bennacer Antalyaspor maçında sakatlandı.
Tamam.
Aradan 3-4 gün geçti.
Tamam.
Bennacer'in durumuyla ilgili herhangi bir açıklama yok. Biz de öğrenemedik.
Tamam.
Oynayacak mı oynamayacak mı bilmiyoruz. Bennacer'in yokluğu bu takım için önemli.
Tamam, önemli. Ha, o konuları cevaplayayım ben sana.
Evet.
%100 önemli. Bennacer en son biz bunu Adana Spor'dan almıştık değil mi Bennacer'i?
Evet.
O zamanlarki kapasitesi bende soru işareti olan iyi bir futbolcu. Geçmişi, background'ı iyi olan bir futbolcu ama son oynadığı kapasiteyle bu ligi kaldırır mı diye bende soru işareti olan bir futbolcuydu. Ama geldi, kaldırmayı bırak, bu ligi altından üstüne getirdi performansıyla benim gözümde Anadolu takımlarının içerisinde. Çok faydalı oldu Samsunspor'a. Faydalı olduğu için zaten sakatlandıktan sonra da o kulvarı bir türlü kapatamıyoruz onu. İşte Yunus Emre ile denendi, Tayyip'le denendi, Niçem'i bazen o kanada aldılar, olmadı. Holse'yi o kanada aldılar, verim alamadı. Nitekim demek ki Celil orada bir nebze iyi işler yapıyor ama Celil'de de sıkıntı yani sakat, nerede sakatlanıyor onu da bilmiyorum.
O da sakat.
Bir sakatlanıyor, tam oynayacak lan, ha mücadele etti, iyi işler yapmaya başladı diyorsun. Bir anda geriye düşüyor, bir anda sakatlanıyor, bir anda cezalı oluyor. Bu şeye benziyor aynı. Dün diğer gün Beşiktaş maçını seyrettim. Onlardaki stoper Talha.
Talha.
Ya arkadaş adam devamlı sakatlanıyor. Bir maç oynuyor, 2 ay yok. 2 maç oynuyor, 4 ay yok. Oynadığı zamanlarda bir maç oynuyor, kırmızı kart yiyor. 2 hafta kırmızı kart cezası çekiyor, tekrar kırmızı kart yiyor. Bir türlü o takımın içerisinde monte olamıyor, verimli olamıyor. Şimdi Celil'de de bu sıkıntı var. Aslında kumaş var ama kumaş da belli bir yaşın geliyor, artık genç de değilsin, tecrübelisin. Bu takıma ekstra işler vermen lazım. Bir anda sakatlanıyor. Ya kendine bakmıyor, ya müzmin sakat, enteresandır, ya şanssız. Ya bunu da çözecek kişiler bizim fizyoterapistler. Bunun üzerinde eğilmeleri lazım. Dediğin gibi çok önemli. Bir tek Celil vardı. O da sakat olduğu için Ben Hasan'ın yokluğunu çok şey yapıyoruz. Soner konusunda da Soner de aslında iyi bir alternatif oyuncu. Alternatif. Ben her zaman örnek veririm. Yeni nesil bilmez. İtalya milli takımında Schillaci vardı. İkinci yarı girerdi, gollerini atardı santrafor. Girerdi, yan top gelirdi, tıklardı, maçı çevirirdi. Ama 90 dakika oynatırsın hiçbir şey yapmazdı. Soner de onlardan bir tanesi. Hamle oyuncusu olarak çok iyi. Samsunspor'da çok iyi işler yapmış. Geçen seneler Fofana'nın bizde yaptığı gibi hamle oyuncusu olarak. İlk 11 oyuncusu değil ama hamle oyuncusu olarak da Soner'in eksikliğini hissediyoruz. Çünkü farkındaysan onların olmadığı maçlarda Samsunspor hep geriden gelip çevirdiği maçlarda artık geriden gelip de çevirme lüksü de kalmadı. Bunların eksikliği de onların üzerinde olabilir ama bence en önemli eksiklik Niçem eksikliği. Bu Niçem'i bir türlü kazanamadık. Lig bitiyor hala kazanamadık. Lig bitiyor hala bunun sıkıntısını onu bilmiyoruz. Hala hocayla mı sıkıntısı var, kendiyle mi sıkıntısı var, performansıyla mı sıkıntısı var? Bunu çözemedik. Biliyoruz ama net olmadığımız için buradan çok fazla ifade edemiyoruz. İnşallah bunlar düzeltirler. Bir an önce düzeltilir. Bu tarihi fırsatı Samsunspor'un kaçırmaması lazım.
Evet Celil abi, son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Son olarak futboldan eklemeyeyim. Futbolu gerektiği kadar konuştuk. Arada bir de şehrimizin sorunlarını değinmek istiyorum Muratçığım. Gerçekten üzülüyorum. Samsun şehri devamlı söylüyorum. Sahipsiz, sahipsiz. Futbol adamlarımız da sahipsizliğin içerisinde duyarsız. İşte her zaman örnek veriyorum. Bal Ligi takımlarımızın çekilmesi, Samsun'da 3. takımların olmayışı. Hep bir yerlere geliyor. ASKF Başkanımızı inanılmaz seviyorum. Türkiye'nin ASKF Başkanı oldu. Ama Samsun'a ne yaptı? Şu anda 2 tane Bal Ligi takımımız vardı. Onlar uğraşmış da olabilir ama hala Bal Ligi takımı çektik. Ortada bir şey yok. Üçüncü takımlarımız yok. Bunları kenara atıyorum. Bakıyorsun Samsun şehri gerçekten sahipsiz. Bakıyorsun kardeşim. Stadımızı görüyorsun. Stadımızı nereye yaptılar? Yağmur yağdığı zaman virane oluyor. Ahır oluyor orası. Ahır ahır. Buradan Suat Kılıç vekilimize seslenelim buradan. Bu stadı yapmakla övündü övündü yıllarca. Şu anda stadımızı gelsin beraber bir maç seyredelim de yağmurlu bir zamanda gelelim de övdüğü stadı bir görelim bakalım burada. Enteresandır Muratcığım, kimse sorgulamadı bunu. Şu anda bu stüdyonun tam karşısında bizim stadımız. Bu stadımızın şu anda yerinde millet bahçesi var. Sadece stadımız ortadan kalktı. Yanındaki Yüzme havuzu, yanındaki kapalı spor salonu, yanındaki yan saha, toprak sahalar hepsi duruyor. Sadece stadımızı oradan, merkezden, insanların yürüyüş mesafesinde olabilecek, karnaval halinde gelip maç izleyebilecek bir stadımızı elimizden çaldılar. Hakkım haram olsun. Kim bunun içindeyse, Suat Kılıç vekile de sesleniyorum. Ben doğma büyüme Samsunluyum. Aslen Rizeli bir babanın evladıyım ama Samsunluğumu, Samsun'da doğdum büyüdüm, kimseye tartışmam. Samsunsporluğumu kimseye tartışmam. Buradaki yaptığınız yanlışlar Allah katında da bizim katımızda da kesinlikle helal etmiyorum size bunu. Şu merkezden buraya aldığınız için. Şimdi ikinci bir konu. Ya Allah'ını seversen bir bir şeylerimiz gidiyor. Biliyor musun bizim zamanımızda bizim övündüğümüz stadımızın haricinde Samsun'da bir fuarımız vardı. Milli fuarımız. Bu İzmir fuarı vardı, Kocaeli fuarı vardı. Bir de bizim milli fuarımız vardı. Milli fuarımızı sırf valilik binası yapılacak diye fuarımızı yollarını bilmem nelerini kısaltarak o fuarın içine ettiler. Zamanla, yıllar önce. Kim yaptı bilmiyorum. Bundan 30 yıl öncesini anlatıyorum. Bizim çocukluğumuzun geçtiği, bütün Samsunluların oradan ekmek yediği, benim gidip orada kantarcılık yapıp, benim gidip orada Sihirbaz Sabu diye bir sihirbaz vardı. Orada çalıştığım, orada para kazandığım, 7'li yaşlarda, 8'li yaşlarda benim gibi nicelerin para kazandığı ve nicelerin orada anılarının olduğu bir yerdi. Orayı valilik binasını yaparak rezil ettiler, mahvettiler. Orada 3 ayda insanlar bir yıllık parasını kazanıyordu, ailelerine bakıyordu. Şimdi bakıyorsun bir Luna Parkımız var. Şahıs da olabilir bu. Şahıs işletemeyebilir. Eğer alacaksan kardeşim belediye olarak sen oraya, bir duyuyorum şimdiki Büyükşehir Belediye'nin oraya yeşil alan, millet bahçesi mi yeşil alan mı ne yapacak? Bıktık. Belediye başkanım bıktık yeşil alandan, bıktık. Biz inek değiliz ki otlanacak mıyız orada? Yeter ya. Bırakın bari bir Luna Parkımız var. Luna Parkımızı eğer onlardan alıyorsanız belediye olarak sizin göreviniz ne ya? Sizin belediye olarak göreviniz arkadaş bu halkınıza hizmet etmek. Anılarınıza, ecdatlarınıza, tarihinize sahip çıkmak. Bu milli parkımızda tarihimize sahip çıkılacak Luna Parkımız. Eğer yapacaksanız Luna Parkınızı alırsınız, restore edersiniz, siz işletirsiniz. Sahip çıkarsınız anılarımıza. Anılarımıza sahip çıkın Samsunlu belediye başkanlarım. Yarın bir gün kimse size sahip çıkmaz. Bunu unutmayın. Bu da benim serzenişim olsun.
Teşekkür ederim.
Muratçığım eyvallah.